Herkese merhabalar sevgili dostlarım. 4 Ocak 2021 Pazartesi günden piyasaları değerlendirmeye devam ediyoruz. 2021'in ilk analiz videosuyla karşınızdayım. Umarım ki 2021 2020'den farklı olarak güzel bir sene olur. Ve finansal anlamda herkesin güzel pozisyonlar aldığı, pozisyonlarını güzel yerlerden kapattığı bir sene olmasını dilerim. Karların yüksek, zararların az olduğu bir sene olmasını dilerim. Ve finansal okuryazarlık anlamında gerçekten herkesin kendisini geliştirdiği, şu anki bulunduğu durumdan bir tık daha ileride olduğu bir sene olmasını dilerim. Ve ayrıca insanlık adına dünyada arkadaşlar savaşların az olduğu, salgın hastalıkların geçtiği, barışın hakim olduğu, sevginin hakim olduğu bir sene olmasını dilerim. Şimdi dolar TL ile başlayalım. Dolar TL 7.40 civarlarında fiyatlamaya devam ediyor. Senemiz başladı. Piyasalarda volatilite çoğalmaya başladı, artmaya başladı. Tabii ki bununla beraber emtialardaki o sert hareketleri de görebiliyoruz. Altın tarafında, özellikle gümüş tarafında, kripto paralar tarafında yukarı yönlü sert ataklar geldi. Kritik dirençleri zorladık. Ons altını 1900 dolarların üzerine attık. Bitcoin'de inanılmaz seviyelere geldik. Bunun da zaten 2021'e hızlı başlayacağımızı söyledik. Bundan sonraki süreçte de bu şekilde devam edecek arkadaşlar. İnişli çıkışlı bir sene olacak ve finansal anlamda güzel pozlar alanların güzel paralar kazandığı bir zaman dilimine girmiş bulunmaktayız. Hemen dolar TL ile başlayalım. Bu arada videolardaki çekilişlerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz her videoda bir çekiliş yapıyoruz. Ve kazanan abonemize, bir tane abonemize 100 Ripple veriyoruz. Çekilişe katılmak çok basit arkadaşlar. Videoya bir tane beğeni atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız çekiliş otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Gelecek videoda çekilişin kazananını açıklamış olacağım. Yorumların en üst kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dolar TL'de 7.40 civarlarında fiyatlıyoruz dedik. Günlük grafikte baktığımızda 200 günlük hareketli ortalamaya geçtiğimiz günlerde dokunmuştuk ve buradan gelen harekette 7.60'lara kadar çıkmıştık. 7.55-7.60'lara kadar. Buradan tekrardan satış yedik. Fiyatlara baktığımızda hareketli ortalamalar arasında sıkışıyoruz arkadaşlar. Yani sıkışma bir süre daha devam edecek ve bu sıkışmanın sonucunda sert bir hareket gelecek. Peki hareket ne yöne doğru olabilir? Bundan biraz konuşalım. Şimdi öncelikle fiyatlar 7.30'da 7.48-7.50 arasında sıkışma devam edecektir bir süre daha. Peki sıkışma sonucunda kırılım ne yöne doğru gelecek? Hemen şöyle geçmişteki hareketlerine bakalım dolar TL. Dolar TL için 200 günlük üstel ortalama arkadaşlar hayati bir öneme sahip. Geçmişteki hareketlerinde bu hareketli ortalamayı ihlal etse bile, aşağı yönlü kırsa bile yükseliş trendi devam ettiği için altında çok fazla kalıcılık sağlayamamış. Atıyorum dolar TL 3.50 civarlardayken bakın burayı kırmış 3.51'i, daha sonra 3.36 3.38'e kadar satış yemiş. 14-15 kuruşluk.
Daha sonra sert bir şekilde buradan alımların gelmesiyle birlikte tekrardan yeni zirvelere doğru hareket etmiş. Gene aynı şekilde bakın şurada 5.50 civarlardayken dolar TL 5.56, 5.60 buradan 200 günlük üstel ortalama kırılmış ve 5.43'lere kadar satış yemişiz. 14-15 kuruşluk yeni bir hareket. Daha sonra herkes burada işte bakın bu harekette ortalamada kırıldı, kritik direnç destek kırıldı, artık düşecek derken fiyatlar oralardan toparlayıp tekrardan yukarı gitmiş. Şimdi baktığımız zaman ise 200 günlük hareketli ortalama 7.28 gibi bir rakamdan geçmekte. Şimdi 7.28 işte bu rakamlar bu hareketli ortalamalar arasında sıkışacağız. Diyelim ki 7.28'i aşağı yönlü kırdı. Ben bunun kalıcı olacağını çok fazla düşünmüyorum. Çünkü 7.08 gibi ana bir destek hattımız var arkadaşlar. 7.08 kırılmadığı sürece dolar TL'de ilerleyen dönemlerde yükseliş beklentim benim devam eder. Ve bu da geri çekilmelerin birer fırsat olabileceği düşüncesindeyim arkadaşlar. Yani öyle 5'li 6'lı rakamların gelebilmesi için özellikle piyasalarda söylenen 5.50'li 5.80'li rakamların gelebilmesi için veya da 6.20'li 6.40'lı gibi rakamların öncelikle 7.08 rakamı altında günlük kapanışlar almamız lazım. Eğer ki böyle bir kapanış alırsak o zaman dolar TL'de benim beklentilerim değişir tabii ki. Ama şu anlık böyle bir kapanış yok ve benim de böyle bir beklentim yok arkadaşlar. Yani bundan sonraki süreçte dolar TL'de 7.08 altına inmedikçe geri çekilmeler sahte bir hareket olarak kalır ve yükseliş beklentim devam eder. Önemli bir direnç olarak 7.50'ler üzerinde arkadaşlar 7.62, 7.65 gibi dirençlerimiz mevcut. Buralarda işte hareketli ortalamaların toparlandığı bölge. Şöyle göstergelere bakalım. Evet, MACD tarafı toparlamaya başladı. Yakın zamanda böyle bir 7.50'lere doğru, 7.55'lere doğru bir atak sürpriz olmaz. RSI tarafı bir miktar zayıf gibi dursa da en azından 30'lu seviyelerde dip yapmaya çalışıyor. Geçmişteki bakın uyumsuzlukların olduğu zamanları görüyorsunuz. Buna bu tarzda hareketler olabilir. Dediğim gibi dolar TL'de benim beklentilerim şu anlık bu şekilde. Hemen gram altına geçelim. Evet, gram altın tarafında 440'lardan çok güzel bir dönüş sağladık. Nerelere kadar geldik? 465'li rakamlara kadar. Şu mavi bölgeye destek yapacağından bahsetmiştim son videoda. Buranın altını çok fazla bir kapanış beklemediğimi, özellikle bu tarz buralara yaklaştı alımların geldiğinden bahsetmiştim. Gene burayı ihlal etmedik. Buraya dokunduk ve yukarı yönlü alımlar geldi.
Şöyle baktığımız zaman RSI tarafı gayet pozitif. Yani gram altın tarafında 440-430'lu rakamların halen dip olabileceği düşüncesindeyim. Buralardan gelen destekle beraber 470 ve 480 rakamlarına doğru çıkışlar hiç de sürpriz olmaz. Özellikle ons altın bir de 1956 direncini zorlayabilirse, kırabilirse gram altın için daha güzel olacaktır. Bir de dolar TL dip bulup buna katılırsa gram altın tarafında tekrardan 500 ve üzeri rakamlar konuşulmaya başlanır. Gram altın tarafında ben pozitifim, halen pozitifim. Geri çekilmelerde verdiğimiz destek hatları en azından son videolarda güzel çalıştı. Geçmiş dönemlerde mesela şuralardayken 530'lu 535 rakamlardayken riskli bölgelerde olduğumuzu belirttik. Almayanlar için, gram altını yeni alacaklar için geri çekilme olursa değerlendirilebileceğinden bahsetmiştik. Ve kademe kademe 490 civarlarından ve aşağı yönlü geldikçe de toplanabileceğinden bahsetmiş. Tabii ki o zamanlar 535'li rakamlar yüksek rakamlardı ve insanlar daha da yukarı gideceğini düşünüyorlardı. Biz ise oradan dikkatli olunması gerektiğinden bahsettik ve fiyatlar beklenildiğinden daha da aşağı gelse de tekrardan toparlayıp yukarı döndüğünü hep birlikte görebiliyoruz. Bu mavi alan destek olacaktır 440'lı bölgeler. Özellikle 465 üzerinde kapanışlarda 480'lere doğru çıkışlar gelecektir arkadaşlar gram altın tarafında diyelim. Hemen buradan ons altına bakalım. Evet, ons altın tarafı müthiş bir şekilde 1940-1945'lere kadar gittik sanırsam. Evet, 1944-1945'ler görülmüş. Şimdi benim ons altın tarafı ile ilgili analizlerim vardı. Özellikle 1 Aralık'ta atmışım mesela bunu. Geçmişteki işte ons altındaki hareketlerden bahsetmişim. Ve 5-6 aylık bir zaman dilimine yayıldığından bahsetmişim düzeltmelerin. Baktığımız zaman ise bakın ons altın o zamanlar 1805 dolarmış. Buralarda dip bulabileceğinden zaman zaman geri çekilmeler, tepki hareketleri olsa da muhtemelen Ocak ayına doğru bu hareketin tamamlanıp bir kama formasyonuna dönüşebilme ihtimalinden bahsetmiştik. Daha sonra 1900, özellikle 1890 üzerinde, 1880 üzerinde kapanışlarda tekrardan 2000'lere doğru hareketlerden bahsetmişti arkadaşlar. Şu anlık bunu yaşıyoruz ons altında birebir arkadaşlar. Bunu da Twitter tarafından paylaşmıştım. Bu arada Twitter tarafından beni takip edebilirsiniz Türk Elit adresinden. Bunu da belirteyim. Şimdi ons altın tarafında bundan sonra ne beklenebilir? 1956.80 arkadaşlar. Bu rakamı da az önce Twitter'dan paylaştım. 1956.80. İlk etapta burayı geçemeyebilir arkadaşlar ons altın. 1955-1950 bu rakamlara yaklaştıkça satışların gelmesi normaldir. Geri çekilmelerde tekrardan 1910'lara doğru, 1915'lere doğru geri çekilmeler olabilir.
Ama işte 1900'lü rakamlar birer destek olursa bu geri çekilmelerden destek bularak tekrardan 1956'ya doğru atakların gelmesi beklenir. Bir de 1956 üzerinde kapanışlar alırsak asıl yükseliş o zaman başlar. Belki de ons altında yeni tepeler bile görebiliriz arkadaşlar. Hemen buradan gram gümüş TL'ye bakalım. Evet, gram gümüş TL 6.38 gibi bir rakamda geziniyor. İlerleyen geçtiğimiz saatlerde nereler test edildi? 6.57, 6.57 hatta 6.60'lar test edildi. Size son videoda şunu söyledim. Hatta Twitter tarafından açık bir şekilde yazmıştım arkadaşlar. Şöyle bir hemen bakalım. Orayı da bulmak istiyorum. Evet, gram gümüş TL tarafı. Evet bakın gram gümüşte ana destek 6.06. Bu rakam üzeri 6.60 riski var dedim son analizimde. Sanki önümüzdeki günlerde bir 6.60 hata görürsek sürpriz olmaz demişim. 31 Aralık'ta fiyatlar altılı civarlardaydı arkadaşlar. Ve bu hatada bugün itibariyle yaşadık. Sürpriz olmadı. 6.58, 6.59 hatta 6.60'lar görülmüş. Gayet güzel nokta atışı. Şimdi destek hattı olarak tekrardan 6.28'leri baz alabiliriz arkadaşlar. 6.28 üzerinde tutunursa tekrardan 6.60'a doğru gram gümüş TL'de ataklar gelecektir. Ben uzun vade için gümüş tarafı ile ilgili pozitifim arkadaşlar. Yani onunla ilgili videolar da çektim. Gümüş tarafın ilerleyen dönemlerde ciddi prim yapabileceğini düşünüyorum ben. Gümüş dolar kaynaklı arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Hemen buradan kripto paralara geçelim. Evet, Bitcoin tarafı müthiş bir yükseliş yaşadık. 35.000 dolarlar görüldü arkadaşlar. Şimdi gelen satışlarla beraber 29.000 dolarlar test edilse buradan tekrardan alımlar geldi. Ama gelen satış gerçekten kuvvetliydi. Şimdi kripto paralarda peki bundan sonra ne beklenebilir? Şimdi Bitcoin halen bir düşüş trendine girmedi ama göstergeler aşırı derecede şişti arkadaşlar. Yani bakın 90'lar görülmüş, 89-90'lar aşırı derecede şişti. Bakalım burada dinlenip 28.800 rakamını kırarsa Bitcoin'de o zaman bir düzeltmeden bahsedebiliriz. 28.800 rakamı üzerinde kaldıkça trendde herhangi bir bozulma yok şu anlık. Ama göstergeler dediğim gibi aşırı derecede şişti. MACD ilk defa bu kadar Histogram çizgileri ilk defa bu kadar kuvvetli sinyaller veriyor. RSI tarafı ilk defa 90'ları test etti Bitcoin tarafında. Tabi bir zahmetle test etsin. Bitcoin 35.000 doları test etti. Riskli bölgelerde miyiz? 28.800 kırılırsa riskli alandayız. Ve 22.000 hatta 24.000 dolarlara kadar geri çekilme o zaman bekleyebiliriz arkadaşlar Bitcoin tarafında, ama 28.800 üzerinde kalmayı başarırsa tekrardan 35.000 dolarlar hedef haline gelecek. Bu arada kripto paraları nereden alıp satabilirim diye soruyorsunuz. Ben kendi Bitlo'yu kullanıyorum. Okex borsasını kullanıyorum. Sizler de oradan al sat yapabilirsiniz. İkisinin de referans linkini aşağı koyuyorum arkadaşlar. Benim referans linkimle kayıt olursanız daha düşük, daha avantajlı paketlere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen buradan bir de Ripple'a bakalım. Ripple da çok merak ediliyordu. Geniş bir kripto para analizi yayınlayacağım arkadaşlar. Bakın Ripple tarafı buralarda bir dip bulma çabası içerisinde 19-20 sent civarlarından. Yani buralarda bir dip yapacak gibi. MACD al vermek üzere. Ripple'da da arkadaşlar, yani MACD vesaire geçelim. Yakın zamanda 20 sent destekli 28 hatta 30 sentlere doğru bir tepki hareketi bekliyorum. 28 sent üzerine kapanış alırsak bu tepki hareketi kısa vadede 40-45 sentlere kadar sürebilir. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Ripple böyle bir hareket hazırlanıyor. Bunu da belirteyim. Şimdi Twitter tarafında tabii ki önemli analizlerim olmuştu geçmişte. Kripto paralar ile ilgili. Geçmiş derken tabii geçmişte çok güzel analizler yaptık. Çoğu geldi. Ama geçtiğimiz haftalarda da özellikle Bitcoin Cash, Ethereum bunlara değinmiştik. Ethereum'u yazdan beri söylüyorum. 320 dolarlardan 1127 dolarlar, 1156 dolarlar test edildi. Gerçekten müthiş bir yükseliş. Onlarla ilgili de analiz yayınlayacağım daha sonra. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.